Abi uçuyor, uçuyor. LPG ile gerçekten uçuyor. Muhteşem. Bu aracı gitmiyor diyenin aklına şaşarım. Dacia Sandero Stepway 3 silindirli 1000 motor turbo ve LPG montajı tamam. Buyurun gel abi. Evet. Efsane Clio motoru. Niçin efsane diyorum? Çünkü yıllar önce bu motor 0.9 olarak çıktı ve devamında 1.0 turbo olarak devam etti. Bozamazsınız, sorun sıkıntı çıkmaz. Yıllarca sorunsuz kullanırsınız. Yeter ki yağına suyuna dikkat et. Montajımız budur. Ürünümüz efsane ürün. BRC Platinum 3 silindirli bu arabaya özel üretildi ve performansı mükemmel. Performansından endişe edenler için şimdi yola çıkıyorum. Bu araç hem benzinde hem LPG'de muhteşem gidiyor. Abi efsane diyorum, inanmıyorsunuz bana. Gerçekten efsane motor. Gerçekten sorunsuz. Az yaksın, çok kaçsın, ucuz da olsun diyorsan hem Clio'larda bu motor var hem de Dacia Sandero'da var. Bakın şimdi kalkışlara bakıyorum. Yani gerçekten muhteşem. 3 silindir olduğunu anlamıyorsunuz bile. Dacia Sandero 1.0 turbo al abi. Bu arabayı tavsiye ediyorum. Tabii ki yine BRC'nin vermiş olduğu motor garantisi söz konusu. 1 yıl ve 20.000 kilometre geçmemiş araçlarda ücretsiz motor garantisi de hediye. Yok böyle bir şey abi, yok. Bak, yani inanılmaz. Bakın şu anda LPG'deyim. Araç sahibine hayırlı olsun. Keyifli sürüşler.